AYGAZ Hisse Senedi için 4 Güncel Detay. Selamlar arkadaşlar. Sizlere burada AYGAZ Hisse Senedi ile ilgili en güncel detayları aktarmaya çalışacağım. 1961 yılında kurulmuş olan bu önemli şirketin hisse senetleri ile ilgili beklentiler her zaman yüksek olmuştur. Ancak şirket hisseleri bir türlü istenilen performansı gösterememiştir. Bir LPG şirketi olan Aygaz, ülkemizde 1718 otogaz ve 2406 tüp gaz istasyonuyla hizmetlerini sürdürmektedir. Deniz taşımacılığında da faaliyetlerini sürdüren Aygaz, Koç grubunun en önemli şirketleri arasında yer almaktadır. Kargo taşımacılığında da hizmet vermeye başlayan şirketin önümüzdeki dönemde hisselerinde hızlı yükselişlerin yaşanması beklenmekte. AYGAZ Hisse Senedi ile ilgili daha kapsamlı bilgilendirmelere geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca söylediklerimin kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım danışmanlığı kapsamında yer almadığını belirteyim. 1. Hisse son 10 yılda %166'lık bir getiri sağlamıştır. Borsamızda uzun vadeli bir yatırım gerçekleştirmek isteyen kişilerin portföyüne eklemekten çekinmediği AYGAZ hisse senedinin son 10 yıllık getirisi sadece %166'dır. Yani 2011 Nisan ayında 10.000 TL para yatırıp bugüne kadar hisselerinizi satmasaydınız paranız 26.618 TL olurdu. Dolar ve altın gibi yatırım araçlarının son 10 yıldaki getirilerine baktığımda bu oranın yetersiz kaldığını söyleyebilirim. AYGAZ hisse senedinin son bir yıllık getirisinin de %47 olduğunu belirtelim. 2. Şirket son dönemde 78 milyon TL kar açıkladı. Geçen yıla nazaran net karını %5 oranında artırmaya başaran AYGAZ, 78 milyon TL gibi önemli bir kar açıklamıştır. Net satış geliri ise geçen yıla nazaran %15 büyüme göstermiştir. Halka açıklık oranı %24 olan hissenin yıllık net kar marjı ise eksi 0.25 seviyesinde gerçekleştirmiştir. 3. Şirketin borcu %4 oranında artış göstermiştir. Net satışlarında artış görülen şirketin borçlarında da %4'lük bir artış gözlemlenmiştir. Toplam borcu 603 milyon TL olan şirketin önümüzdeki çeyrek dilimde bu borcunu ufak da olsa azaltacağı tahmin edilmektedir. Öz sermaye karlılığı da eksi 1.04 olan şirketin FD FAVÖK değeri ise 11.38 seviyesindedir. Hissenin piyasa defter değeri ise 1,82 civarındadır. 4. Hisse %56'lık bir yabancı yatırımcı oranına sahiptir. AYGAZ Hisse Senedi ile ilgili söylenebilecek en iyi şeylerin başında hissenin yabancı yatırımcı oranının borsa ortalamamızın çok çok üzerinde olmasıdır. %56'lık bir yabancı yatırımcı oranına sahip olan şirket aynı zamanda borsamızda son 10 yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında bulunmaktadır.
Temettü verimliliği %3,63 olan AYGAZ hisse senedi ile ilgili güncel veriler bu kadar. Aygaz ile ilgili sizlerin de eklemek istedikleri var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz.